Evet arkadaşlar, e, şansa benim zaten bugün e, bugün yeni bir bugün paket veriyor, hani efsanevi şey ver şansı veriyor. Efsanevi şey açma şansı. Bana bu bu sosisli adam çıktı. Melih'te de bu sekiz bit sıfırmış. Ca- dedim ki o zaman bak bu da yeni karakter zaten.
Sanırım tank.
Daha yeni, hani daha şimdi kutu şeyden çıkarttım, yıldızdan çıkarttım dedim bu sos
Karakterimin adı tank.
bu sosis bu sosisli adamı. Can'ın Can'ın dedim ki Can'ın senin hiç sıfır şeyin yok mu dedim, o da tesadüfen çıktı. Şimdi arkadaşlar sıfır oyuncumuz sıfır kupalı.
Evet arkadaşlar, sıfır kupadan bir kupa yapıyoruz.
Evet, sıfır kupadan beş yüz kupa. beş yüz kupa yap.
Ömer biz video mu çekiyoruz lan?
Evet, şimdi video çekiyoruz.
Evet.
Şimdi savaş topu ne yapalım?
Ee, savaş topu.
Tamam hadi başlayalım.
Ben
Brawl Stars, Brawl Stars, Brawl, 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 Brawl.
beş yüz kupa mı olmaya çalışıyoruz?
Evet, şu an sıfır kupadan beş yüze kasıyoruz kanka.
Bir kupa.
Okey.
Okay.
Ama ki.
Ana ki, baba ki, teyze ki, Suzuki.
Yani bir tanesi canı çok az.
Ben öldürdüm onu, sen öldürdün ya.
Topu atın, topu atın, topu atın.
Atan da adamı attım, ver pas ver.
Oğlum topu orada niye getiriyorsunuz?
Pas ver can atayım.
Nasıl atacağız oğlum?
Herkes sıfır kupa oldu.
İki tane oldu.
Bir kişi aldım.
Hadi atın bunu. Birisi atsın bunu.
Var.
Atsana oğlum.
Oğlum at at. Mal bir kere de çocuk atsın. Atarız tekrar atarız.
Bana niye gol attırmaya çalışıyorsunuz? Atsın. Ay kafam sıkıştı.
Neyse alırız oğlum, benim ultim var.
Benim de var. Ha, benim ultim
Bu adam
Ama benim
pek işe
bende
ultim ama çok
yaramıyor mu?
lan, bu adam bende.
iyi. Oğlum benimki on üç bin vuruyor. Ya oğlum niye kadar
Ultimi boşuna kullanmayayım.
Her ultini bana at, ben gidip dalıp e, gol atayım.
Kanka.
Ha, ultiye tıklarsan kendine geliyor, atarsan bana geliyor.
Çünkü ben rakip rakip
Oğlum hasar yemeden gol attım lan.
ben rakip takımın oyuncusunu atıyorum. Doğru mu atıyorum?
O canım iki yüz otuz lan benim.
Öldürdüm.
Ver lan topu.
Ya nasıl? Ya hala ya.
Videom çok güzel olacak. Gol attı, maç bitti. Her şey her şey bak bitti.
Arkadaşlar biz buraları geçiyoruz. dört yüz doksan dokuz puanıyla geliyoruz.
Hayır oğlum öyle bir şey yok.
Tamam ben bu.
Video.
Ama bütün YouTuber'lar yapıyor. Yoksa bir saat olur.
Kanka, kanka video üç dakika mı olsun?
Oğlum herkes sekiz, ben dokuzum.
Kanka ben sekizim.
<laughs> Çok mantıklı.
Kanka ben bir kilo almışım hep.
Ben de sekizim.
Bak sizin neden benden daha fazla kilo aldığınızın önemini söyleyeyim mi?
Ben dokuzum. Hala.
Benim karakter yuvarlak çiziyor, sizin karakter öne atıyor.
Belki taramalı sıkıyor.
Benimki tek tek
Oğlum benimki
Brrr.
bam bam uçki bam bam.
bana bırakıyor.
Oğlum savaş topunu boş ver. Bir beni şey yapsanıza, beni komutan yapsanıza. İki saniye.
Ne yapayım?
Komutan.
Komutan ne lan?
O ne oluyor lan?
Knockout mı?
Nakavt yapalım.
Yok nakavt yapmayalım, şunu yapalım. Nakavta bastım. Neden? Delirtmek için.
Oğlum ne yapalım?
Nakat.
Nakavt.
Knockout'tayız ya.
Tamam işte. Nakavttayız oğlum zaten.
Hadi maç ya. Yaptım ben nakavt.
Kanka ben bunda bayağı iyi oynarsam ne yapacaksınız?
bir lira.
bir lira vereceksiniz.
<laughs> Bir lira.
Kanka bari mu mujlu oralet ısmarla.
üç lira koyuyorum.
Kivili oralet. Bari oralet ısmarla. Mujlu oralet.
Melih adını ne koy biliyor musun? Adını Oralit'in muzlu koy.
Oğlum ben mor inek yapacaktım adımı.
Hayır hayır. Ki, kivi mujlu. Muj kivili. Ama arkadaşlar tabii ki de ben bu oyuncunun seviyesini yükseltmedim. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Bu oyuncunun seviyesi kaç mesela söyleyeyim mi? dört. Çok önemli.
Gelsiniz oğlum.
Beslemiden saldırma.
Oğlum niye bütün killeri ben aldım?
Kanki toplar ortada çekeceğim.
Oğlum baksana bütün killeri ben aldım.
Bana ne?
Oğlum ben öldü.
Bak benim kaç kilim var?
Ben öldü.
doksan bir.
Bak ben on dokuz siz on yedi.
Ama nedenini sana söyleyeyim mi? Can nedenini sana size söyleyeyim mi?
Öyle.
Benim karakter yuvarlak çiziyor. Sizinki tata tata tata.
Oğlum benimki de yuvarlak vuruyor. Önden yuvarlak.
Ha tamam.
Kanka şu elindeki sosisi yesin.
Hadi.
Elindeki sosisi yemezse başlamam.
Hadi lan.
Hadi oğlum çok hızlı patlatıyor.
Bekle bekle. Herkes bir arkasını dönsün, öyle başlayacağım. Bir dönme.
Döndüm.
Döndüm.
Dönme ya. Ya oğlum herkes arkasını dönsün.
Döndüm ben.
Ben de döndüm.
Ben de döndüm. Ben biz...
O, ger o gerçek hayatta mı dönelim?
Hayır lan oyunda.
Ben yeni çıkıyorum.
Gerçek hayatta niye dönüyorsun oğlum? Bengisu balon mu atıyor? Yok artık.
Ben balon atıyorum. E ben şunu balon. Oğlum ben ben şey atıyorum ben.
Ya kilimi çaldın. Gördünüz arkadaşlar, Anaki kilimi çaldı.
Ver bakalım. Oğlum vallahi başlayacağım.
Anaki kilimi çaldın. Anaki kilimi çaldın Anaki.
Oğlum bakın.
Oğlum kilim olmuyor.
Ama geçilimi.
Arttıramayacağım, arttıramayacağım. Nasıl yapayım? Bırakın ben kill aldım.
Nerede o?
Aa ben aldım. Ya ne yapıyorsun ya?
Onu, onu da çaldım.
Anaki ne yapıyorsun ya?
Onu da çaldım.
Sıfır kilim var Allah aşkına.
Ya.
Tara geliyor, Tara geliyor, Tara geliyor.
Baksana. Yapma Allah aşkına ya. Hile. Hilebaz diyeceğim şimdi. Çalma ya.
Gelmiyor.
Böyle video.
Destansı. Yani şey çıktı.
Ne?
Yani neydi o anda?
Aşağı.
Destansı da yok, aksesuar değil.
Aksesuarları kanka a, kanka aslında aksesuarları ve Lavri'nin silah,
Neydi lan adı?
Kanka altın mı?
silahlarını değiştir almışsın ya.
Yıldız mı?
Kanka aslında aksesuar alıp Larry ve Lavri'nin silahlarını değiştirebilirim çünkü çok zor. Larry'nin silahı çok zor. Larry çok kötü. La, Lavri'nin silahı düz atıyor. Larry'nin silahı yamuk atıyor değil mi? Çapraz atıyor. Bırak bırak onu ben alayım.
Gelmiyor.
Ya can bırak Allah aşkına ya. Sen hep alıyorsun zaten. Ya oğlum benim sıfır kilim var ya. Çok sıkıcı oldu.
Ömer sen de basın.
Can düzgün konuş.
Beni de göster.
Bekle onu alma. Peki.
Kanka alayım mı bunu? Sonra mı?
Anlamıyorsunuz ya. Ya sıfır kilim var olmuyor diyorum, anlamıyorsunuz ki.
Yok.
Ömer sen niye hiç puan ay şey kill alamıyorsun lan?
Siz alıyorsunuz killerimi çünkü.
Hepsini ben çalıyorum. Kanka hepsini ben çalıyorum.
Aa otuz kredi.
Onun kocaman sakızı var o. Hepsini o çalıyor.
Kim o?
Evet. Bunlar killerimi
Oğlum benim balonum var ya, onun için ben alıyorum.
Bunlar killerimi çalanlar.
Ama o bulan.
Yapacak bir şey yok. Biz görevimizi yapıyoruz.
Oğlum biz beş yüz kupa almaya çalışıyorduk değil mi?
Yok sekiz yüz kanka.
En son.
Oğlum ben elli kupayım.
Kanka yok şey olmaya çalışıyorum.
Oğlum yalan söyleme lan sekiz yüz.
Yok kanka. Yok kanka bir trilyon kupa olacağız. Öyle gideceğiz buradan. Bir, bir trilyon.
On biz bin beş yüz kupa olacağız. En fazla o kadar oluyor.
Ben bir trilyon olacağım kardeş. Hayırdır sana? Ya bak ya uzak dur. Bırak kilimi çalma. Ha sonunda.
Ömer ilk ne oldu lan?
Kanka killerimi çalma.
Ne oluyor oğlum?
Bilirdim.
Oğlum ne oluyor? Lan bir şey oluyor.
Kanka ikinci kilimi de aldım galiba.
Oğlum ne oluyor? Kanka onu olursa.
Alın lan bu eli.
Oğlum bir türlü yıldız oyuncu olamıyorum ya.
Kanka can varken nasıl yıldız oyuncu olacağım? Ka e, Melih kaç kupa?
Rütbe beş oldu sürpriz al.
Kanka kaç kupa aldın? Melih'le biz neden sekiz kupa alıyoruz? Can dokuz kupa alıyor.
Kanki bence e, neydi ya? Kazanma serisi var.
Bekleyin, sessiz olun.
O, o ekstra kupa veriyor.
Bir şey açıyorum.
Ekstra kupa veriyor.
Kanka bir şey açıyorum. Bir şey açıyorum. Kupa yolundan ne çıktı? Ender. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender. Destansı. Destansıdan bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Aa karakter! Karakter! Ya! Kanka ya karakter diye sevindim. Kostüm şey çıktı. Yeni kostümü çıktı. Ne güzel bomba. Böyle zannettim. Karakter geliyor. Karakter geliyor. Abi. Colt'un Rock yıldızı kostümü.
Neydi? Bak ya.
Giysene be.
Ama oğlum çok çok sevindim ya. Ko Aa, yeni karakter, yeni karakter. Abi. Bu mu? Bak bendekileri gösteriyorum.
Oğlum bu çok kötü.
Bak bendekileri gösteriyorum. Bu. Bu.
Ne oldu?
Ve bu. Bu yeni çıktı. Bu yeni çıktı. Wow wow. Hem bir de bende şey var. Hiçbir şey.
Ha bak bende neler var.
Ka bende başka yok.
Kanka Colt yapak mı? Kanka herkes Colt alsın. Oya oya oya. Kanka onun altını da var değil mi?
Var. Bağlan kulaklığı.
Baş. Kanka sen niye onu aldın? Can niye onu aldın? Ha onu aldın değil mi? En son e, başka karakterleydin ya, o yüzden hatırladım.
Oğlum çok ses geliyor. Ben kendimi sesi çok kötü. Sıcak ne oynuyor?
Evet arkadaşlar şimdi tekrardan e, geri geldik. Bu arada oyun donukken e, Melih arkadaşımız, yani Anaki isimli arkadaşımız e, level kasıp doksan bire getirmiş. Level kasıp doksan bire getirmiş. O yüzden ya hile hile video çekeceğiz dedik. Oyun dışında oynuyor kardeş. Biz oynamıyoruz. Şimdi maça başlıyoruz hadi.
Ama ne var yani bunda?
Ha ne mi var?
Ama oluyor.
Senin altmış üçtü.
Kanka çete baksanıza bir şey yazdım.
Senin kupan altmış üçtü.
Ha takıma tıklasanıza bir şey yazdım. Takıma tıklayın.
Kanka yazma. Hadi kanka hazır verin artık. Video çekiyoruz oğlum. Sesim nasıl geliyor?
O çok uykum geldi lan. Hiç video çekesim yok.
Hadi oğlum ya. Girin oğlum, hazır verin. Kanka dokuz yüz dokuz yüz kupa yapacağız dedik, yapacağız da kanka. Hiç de umurumda değil.
Evet yapacağız. Ne?
Kan bana bir insan bırakın ya Allah aşkına.
Oh.
Döveceğim yoksa. İnsan bırak, insan insan insan. İnsan bırak ya. Dövüyorsun. Böyle video olmaz abi. Kanka benim ultim ne işe yarıyor?
Kanka kendini öldür, kendini tekrar doğuruyor.
Ben sana atayım o zaman. Nasıl yapacağım? Basacağım mı?
Kendini tekrar doğurtturuyor.
Ulti, ultime basayım mı yani şimdi?
Basılı tutarsan bana atarsın. E...
Ben adama attım.
Ama
Ben aldım onu. Ay, ay, yok anne. Ya oyunda şey adamı aldım anlamında. Evet arkadaşlar şimdi sıcak bölgede biz galip geliyoruz. Yoksa ben en iyi oyuncu mu olacağım? sekiz bit yoksa hileyle mi kazanacak? Hiç bilmiyorum. sekiz bit hile. Onu ben öldüreyim, bırak bırak.
Abi ya zaten bir kilim var. sekiz bitin yedi kili var. Benim bir kilim var. Can hadi ya.
Ama senin hiç kilim, sen niye hiç kıllamıyor?
Ne?
Oğlum uzaktan yakından vuruyor ya.
Ben yakından vuruyorum kanka.
Ha.
Ya uzaktan vursam otuz tane kill alırım. Colt'la kaç kill aldım kanka?
Altı yok.
Başlayalım mı? Kanka sıcak bölge değil, sıcak bölge değil ya. Kanka bırakın killeri ben alayım ya.
Kanka öyle bir şey yok. Kilavınca ne değişiyor ki?
Oğlum hep siz gelişiyorsunuz zaten. Ya oğlum adamın kilimi mi çaldınız ya? Kilimi çaldınız.
Oğlum öne geç de kill al, öne geç öne.
Ya ölüyorum ben, ölüyorum, ölüyorum evde.
Öne geç kill al. Al.
Ben almaya gidiyorum ben.
Oğlum.
Ben şişkan almaya gidiyorum.
Vallahi seni öldürürüm.
Öldüremez. Git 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 git, bas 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 bas.
Hayır ulti bastı. Bak tekrar doğdum.
Bastı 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 bas. İyiymiş lan ultisi. İyiymiş lan. Can bunun ultisi iyiymiş. Can kaç kilim var benim? Baya fazla.
Ömer öldür Ömer.
Kanka benim karakter çok yavaş gidiyor ya.
Ömer.
Yine ultiyi bastım yanlışlıkla. Kanka en fazla benim bir kilim var lan acaba. Hadi ele geçirelim. Bitti.
Kazandım.
Evet.
Ömer sen kaç kilo aldın?
Kanka bayağı aldım. Kanka dört almışım.
Dört kill.
dört.
İyidir. Güzelmiş.
Kanka ben hep neden sekiz kupa alıyorum ya? Bak Melih kazandığı için hep Melih şey yaptığı için kanka oynadığı için.
Oy.
Melih sen sekiz bitle neden oynadın?
Böyle hiç video çekecek halim yok.
Melih sen
Ben gidip maç izlesem ne vardı yani?
Melih sen neden sekiz bitle oynadın kanka?
Vallahi hiç bilmem, güzel soruyor diye.
Ha git başka şeyle oyna. Zaten videoda tarayacağım.
Oğlum maç izleyelim ya.
Oğlum şu video bitsin yapar izleriz. Oğlum beraber demedik mi? Karar vermedik mi? Ha benim kafam çok sallanıyor ya. Hiçbir şey göremez ki bu adam.
Ölüyordum Can ya. Bırak be adam.
Ömer bence ileri gel.
İleri mi geçeyim?
Ee, önde alırsın killeri.
Alırım alırım. Aa aldım. Ay ben yine ultiyi boşa harcadım ya.
Ömer bak oluyor.
Dur lan alıyorum. Tamam beni kurtarır ama kanka. Ben ben çok yavaş gidiyorum. Bahane bulamayınca ben
Kanka sekiz yüz.
geliyorum. Ben aldım onu.
Kanka sen vurunca benim canım doluyor.
Bırak bırak onu ben alayım.
Ömer benden daha çok kilo aldı var ya.
Kanka benim ultim vardı ya. Ee, öldüm ben. Ha tamam.
Kanka o iki basmamışsındır.
Aa dört kilim var aynı.
altı kill. İkimiz de dört kill almış.
dört kill almışız.
Hemen sıkıldım ya. Melih, e, maç nerede yayınlanıyor?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Söylesene.
Ben bilmiyorum.
Oğlum siz demediniz mi beş yüz kupaya yapalım diye?
G S ve F B maçı.
Öyle S S B.
Bence G S alır.
Oğlum maç, maç konuşmayın. Gelin şurada videoyu çekiyoruz Allah aşkına ya. Biz bu maçı alalım gelelim. Evet arkadaşlar biz bir fikir kazandık.
Hadi oğlum alırız.
E, beş yüz çok diye üç yüze düşürdük.
Kanka ben beş yüz yaptım, hadi tutalım.
Kanka. Sen beş yüz yaptın da sen bu karakterle oynamıyordun kankam.
Bilmiyorum.
Saat süre bitecek. Part ikiyi de yapalım.
Hadi hazır ver. Çekiyoruz yani. Video çekiyoruz. Arkadaşlar bir bu maçı kazanalım geliyoruz. Biz üç yüz kupa olalım geliyoruz.
beş yüz para.
Arkadaşlar onlar gittiler. Canları sıkılmış zaten. Onlardan yani şimdi bir şey demek istemiyorum. Anca beraber kanca beraber ama yani artık değil. Şimdi kendim başıma üç yüz kupa yapacağım. Yani öyle kendim başıma yapmaya çalışacağım. Nasıl yapacaksam onu da.
Şimdi bir tanesini başlayayım. Elmas kalmaca değil de knockout. Şimdi knockout'ta üç yüz kupaya ulaşıp gideceğim. İnşallah amin. Şimdi burada amin reis yapardım ama e, hakikaten canım çok sıkkın. O yüzden şu an hiç amin reis yapacak halim yok. Kazanacaksak kazanalım, kazanmayacaksak kazanmayacağız. Çıkacağız gideceğiz ama buradan yani. Benden hiçbir şey olmaz, şimdi onu anladım. Çok kötü oynuyorum. Bu adam hiç... Oğlum bu adam hiçbir kill alamıyor ya. Öf. Çok kötü ya. Sosis ya. Sosis sosis. Bunların hepsi uzaktan pam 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 atıyor. Ben atamıyorum işte. Yes, aldık. Bunlar daha hızlı alıyor lan oyunu. Yemin ederim bunlar daha hızlı alıyor lan. Daha iyiler. Bir tanesini aldım. Aldık. Bir kilim, iki kilim var. Oğlum tabii ki de adam yıldız oyuncu, tabii ki de o alacak killeri. Ne olacak? O almayacak da kim alacak? üç yüz otuz bir, yüz otuz bir. Arkadaşlar e, tek başıma ilerlemeye devam ediyorum. Gördüğünüz üzere. İnşallah yani çok vakit olacak ama ben bir üç yüz rank kasıp geleyim arkadaşlar. Rank diyorum ya. Şey kasıp geleyim. Güzel şu an. Ben birkaç kilim var benim. İşte şimdi yüz kırk dört oldu. Rütbem on oldu. Devam ediyoruz. Video başlatmayayım. Arkadaşlar yemin ederim yıldız oyuncu oldum ha. Arkadaşlar ben e, artık kasa kasa biraz yoruldum. Anca iki yüz beşe kadar yap, yaptım. iki yüz beş de iyi yani. E, görüşürüz. İyi geceler.